Merhaba arkadaşlar, ben Canan. Bugün sizlere sağlıklı bir cips tarifi vereceğim. Elma cipsi yapacağız. Özellikle çocuklar bayılıyorlar. Benim oğlumun en sevdiği atıştırmalık olabilir. Üstelik yapması da çok pratik. Elmalarımızı yıkayıp kuruladıktan sonra bir mandolin yardımıyla dilimliyoruz. İsterseniz bıçakla da dilimleyebilirsiniz. Olabildiğince ince dilimleyeceğiz. Ama birazcık kalın olursa da problem değil. Sadece fırında birazcık daha uzun tutmanız gerekecek. Eğer siz de benim gibi mandolin kullanıyorsanız elinize çok dikkat edin. Çekirdekli dilimlediğimiz için bazen takılmalar olabilir. Bu noktada çok dikkat edin. Dilimlerin bu şekilde gözükmesi gerekiyor. Bazılarının üzerinde çekirdek parçaları göreceksiniz. Bunları elimizle ayırıyoruz. Şimdi bir fırın kağıdı serilmiş tepsiye yan yana gelecek şekilde diziyorum. İsterseniz yaptığınız tepsinin bir tanesini de tarçınla lezzetlendirebilirsiniz. Fırına koymadan önce şöyle üzerlerine birazcık tarçın serperseniz çok da lezzetli olur. Daha sonra önceden yüz beş dereceye ısıttığımız fırında yavaş yavaş pişireceğiz. Ben bir tane tepsimi alt rafa koyuyorum. Diğer tepsimi de onun üzerine koyuyorum. Benim yaptığım incelikteki dilimlerin kızarması bir saat sürüyor. Yalnız bu elmanızın cinsine göre değişecektir. Fırına göre de değişecektir. Yavaş yavaş göreceksiniz kenarları büzüşmeye başlayacak, kıvrılmaya başlayacak. Böylelikle kızarmaya başladığını anlayacaksınız. Ben bir yarım saat olduğunda diğer taraflarını çeviriyorum. Yarım saatin sonunda elmalarınız hala aynı şekilde duruyorlarsa, kenarlarında kıvrılmalar olmamışsa o zaman birazcık daha beklemeniz gerekir. Tersini de çevirdikten sonra ben tepsimi de çeviriyorum. Çünkü fırınımın arkası önüne göre daha fazla pişiriyor. Bir saate yaklaştığımızda ben kontrol ediyorum. Bazı dilimler diğerlerinden daha önce kızarmış olabilir. Şöyle elinizle kontrol edin, zaten anlayacaksınız. Eğer yumuşaksa bırakıyorum, sertleşmişse alıyorum. Tüm elmalarımız kızardıktan sonra aslında hazır olmuş oluyor. İsterseniz bir saklama kabına, isterseniz de ağzı kilitli bir poşete koyabilirsiniz. Hava almadığı sürece günlerce de çıtırlığını koruyacaktır. Şimdi artık önümüze alacağız ve tadına bakacağız. Elma cipsimiz hazır. Gerçekten çok pratik bir cips, çok da sağlıklı. Elma yemenin farklı bir yolu diyebiliriz. Ben böyle bir kabın içine aldım ama çekim yaptıktan sonra böyle iyice hava almayacak bir şekilde ağzı kapalı bir kabın içinde saklayacağım. Şimdi hemen tadına da bakayım. Böyle dediğim gibi kenarları kıvrılıyor. Çok da güzel gözüküyor. Hemen tadına bakayım. Böyle çıtır çıtır. Yalnız elma çok lezzetliymiş. Çok lezzetli bir elma kullanırsanız gerçekten tadı inanılmaz oluyor. Sanki üzerine farklı baharatlar koymuşsunuz gibi bir tadı oluyor.
Mükemmel. Mutlaka yapın, mutlaka deneyin. Çok seveceğinize eminim. Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir bu tarifimi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tariflerimi de arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.